Bu siperde kalmalı, bu hattı tutmalıyım. Bir çocuk geçer belki, omzunda eski usul bir boya sandığıyla. Ellerinde şerha şerha yoksulluk. Beyaz dişlerinde dünden kalma tebessüm. Her vakit gülen, yamalı bir mintanın içinde, elinde bir misketi sımsıkı tutar gibi, umut tutan yüreğinde. Yarınlara saklanan bir mühendis mektebinin izi cila kutusunda. Bir çocuk geçer diye bu hattı tutmalıyım, Bu siperde kalmalı. Bu siperde kalmalı, bu hattı tutmalıyım. Bir işçi kırmak için zulmünü yoksunluğun, güne dönmeden kara, vakitler ağarmadan, ceplerinde korkusu, dudağında bir ıslık. Bir işçi yalın yürek, vardiya telaşında. Sevincimizi yutan tiz sesi kampananın, kulakta bir uğultu. Bu ekmek kavgasında, bir yarın davasında, yere düşmesin için namusu, alın teri, bir işçi yalın yürek bu yerden geçer diye, bu hattı tutmalıyım, Bu siperde kalmalı. Bu siperde kalmalı, bu hattı tutmalıyım. Bir yağmur yağar şimdi, kırlangıçlar ıslanır. Kanar gül dallarında gözleri bir bülbülün. Bir sakanın kanadına avcının resmi düşer. Ben yollara düşerim. Taşları kahırdandır. İnfirakıma sebep uğultusu dağların. Kesilir diye şimdi umutları annemin, bir rabıta kurmalı yerle gök arasında. Bu hattı tutmalıyım, Bu siperde kalmalı. Bu siperde kalmalı, bu hattı tutmalıyım. Şimdi, ben ölsem şimdi, kelebeklerden önce, hangi kuş, hangi deniz, hangi dağ sevinecek? Çöl sıcağı bir yazda, zemheride, ayazda. Şimdi ben ölsem hani, bir sela, iki hüzün. Geriye ne kalacak sudan ve taştan başka? Yıldızlar kaybolacak davet eden her gece. Vurulursa ay gökte, yerde kullara utanç.
Gelenlerden habersiz, umarsız gidenlerin bıraktığı boşlukta yaşanası bir dünya, bir umut yarın için. Bu arşın direğini hangi el tutar şimdi? Hangi gül yaprağına rüzgar soluğu değer? Bırakır gider ışık. Sonra, sonra dünya karışır. Kıranlar baş gösterir. Ben ölürsem kim gelir? Umudu ötelere taşımak için şimdi bu hattı tutmalıyım. Bu siperde kalmalı. Bu siperde kalmalı, bu hattı tutmalıyım. Çünkü zaman bozuldu, iklimler, en çok Adem. Taşların suyu çıktı, güvercinlerse katil. Kırmızının adına kan rengi diyor insan. Cinsiyetsiz çocuklar, ulu orta yoksulluk. Kıymetli değil hayal, altından ve paradan. Ah insan, hele insan, gözlerindeki açlık, Kabil'in hakikati gibi duran. Ah insan, yeniden bulmak için seni sevgili insan, bu hattı tutmalıyım, bu siperde kalmalı. Bu siperde kalmalı, bu hattı tutmalıyım. Bir de, bir de o vardı sahi, beklediğim 100 yıldır. Ellerinde nar çiçeği kokusu, gözlerinin kıyısına gel sıkışmış sevgili. Gittiği yerden döner, sığınacak bir yalnızlık arar diye belki, boş tuttuğum yüreğimi 100 yıldır fasılasız, gelir de ister diye, yar beni bekler diye, bu siperde kalmalı, bu hattı tutmalıyım. Yar beni bekler diye, bu siperde kalmalı, bu hattı tutmalıyım.